Merhaba arkadaşlar, hepinize hayırlı günler, hayırlı akşamlar diliyorum. Alkim Kimya'dan önemli açıklamalar var arkadaşlar. Özellikle 2020'de çok önemli bir yatırımın içerisinde olduklarını, Türkiye'de potasyum sülfat tesisini kurduklarını dile getirmişler. Ayrıca potasyum sülfat üretimine Haziran sonu Temmuz başında başlayacaklarını, üretecekleri potasyum sülfat ile Türkiye ve yakın coğrafya için çok önemli. Bununla birlikte şirketin ciro, karlılık ve EBITDA su yükselecek şeklinde açıklamalar. Ayrıca temettü ile ilgili olan açıklamaları var. Onlarda baktığımız zaman karlılığın yüksek, iyi yüksek temettü dağıtacaklarını öngördüklerini, bu senede temettü politikalarının devam edeceklerini dile getiriyorlar. Bilginiz olsun arkadaşlar. Alkim Kimya'dan önemli açıklamalar bunlar. Sonuçta hem yatırım yapıyorlar, ayrıca temettü ile ilgili karlılıklarının yüksek olduğunu ve yüksek temettü vereceklerini, hatta yüksek temettü değil, şöyle söyleyeyim, karlılıklarının yüksek olduğunu, buna göre de temettü dağıtımını ve temettü politikalarının değişmeyeceğini bize söylüyorlar. En azından verdikleri bilgiye göre. Şayet böyle videoların da gelmesini isterseniz kanalımı beğenip abone olmayı unutmayın. Herkese bol kazançlar diliyorum. Allah yar ve yardımcınız olsun.